Güzellik merkezine gidecek vaktiniz olmadığında ve en iyi kremleri pahalı olduklarından dolayı satın alamadığınız gerçeğiyle karşılaştığınızda muhtemelen ne yapabileceğiniz konusunda endişeleniyorsunuzdur.
I'm no fool, no. I'm not a follower.
Endişelenmeyin. Çözüm elinizde. Evdeki malzemeleri kullanarak cildinizi canlandırabilir ve güzelliğinize güzellik katabilirsiniz.
I just wanna have some fun.
Doktor Gönül Ateşsaçan siz izleyicilerimiz için doğal maskeler öneriyor. Ancak öncesinde hanımefendinin cilt bakımı konusundaki uyarılarına kulak verin isterseniz.
Temizlik çok önemli ve suyla gelir. Ve mutlaka da ara ara bizim eski yöntemlerde olduğu gibi peelingi, yani suyun getirdiği peelingi mutlaka kullanmaları gerekiyor. Su en önemli temizlik malzemesi.
Cildi temiz tutmanın yanı sıra güneşten korumak da bir o kadar önemli diyor Gönül Ateşsaçan.
Mutlaka güneşten korumaya dikkat edelim bu mevsimde bile. Çünkü Türkiye her halükarda güneşi alan bir ülke. Yağmurlu havada bile dikkat etmemiz gerekiyor korunmaya.
Ve işte merakla beklediğiniz tariflere geliyor bu kez sıra. Uzmanımız ilk olarak cilt lekelerine iyi gelecek olan bakım maskesiyle işe koyuluyor.
2 tatlı kaşığı bal. Balın özellikle şekerden dolayı besleyici özelliği var ve antioksidan özelliği var. Çok az pirincin suyunu aldım. Mutlaka süt ekliyorum. Süt yağsız olursa daha iyi bu arada. Şimdi içine ezdiğim, daha önceden ezdiğim pirinci sadece homojenlik yapsın diye ekleyeceğim. Süt, pirinç ve baldan oluşan bu leke açıcı kremi yaklaşık 15-20 dakika tutuyorum. Haftada bir kez uygulamak yeterli. Pirinci birazcık partikül oluştursun diye ekliyorum. Pirinç unu da ekleyebilirler bu arada isterlerse. Tamam, şimdi hastamızın boynuna süreceğiz bunu, yüzüne. Süt, pirinç, nişasta unuyla, buğday nişastasıyla, buğdayın da içinde beyazlaştırıcı etkisi var, arbutin maddesi var. Bizler klinikte cilt beyazlaştırmak için arbutini kullanıyoruz. Pirincin içinde ve tam buğdayın içinde var. Burada da bu maskeleri düzenli kullanırsak cildimizde açılma meydana gelir. Ama en önemlisi bunları gece yapıyoruz, haftada bir. Ve sabah dışarı çıkarken de mutlaka güneş koruyucumuzu kullanıyoruz. Ciltteki lekelerin açılmasını ve cildin rahatlamasını sağlıyor ve soğuk suyla temizliyoruz.
Ateşsaçan bu kolay tarifin hemen ardından cildi besleyici ve dış etkenlerden koruyucu bir karışım hazırlıyor.
Yoğurt özellikle istiyorum. Yoğurdun yağlı olmamasına dikkat edelim. Daha fazla kalsiyum içeriyor. Yağlı olması cildimize bir faydası yok. Yoğurdu koyuyorum.
Yoğurdumuzun ölçeği ne peki?
Yoğurdumuzu 2 yemek kaşığı koysak yeterli. Suyu da mineral etkisinde olduğu için faydalı. Bunun dışında mutlaka yine bal alıyorum. Antioksidan etkisi nedeniyle bal kullanıyoruz mutlaka besleyici şeylerde, maskelerimizde. Evde çok kolay ulaşabilirler buna. Bal ve yoğurdu karıştırdım. Çok az gül suyu koyuyorum. Gül suyunun en büyük özelliği cilt temizleyicisi olarak da kullanabilirler. En büyük desteği bize gözenekleri sıkıştırır. Yine yağsız süt katıyorum. Çok az maden suyu katıyorum. Yine içine çok az buğday nişastası ekleyerek yoğunlaştıracağım. Bu maske bizim bütün gün oluşan hasarların engellenmesini, çizgilerin engellenmesini sağlıyor. Cildin kurumasını engelliyor ve cildi bütün gün besliyor. Bütün gece. Cildimize bırakmamızda hiçbir sakınca yok. Birazdan kuruyacak ve ciltte bütün gün gece kalabilir uyurken ya da bir yarım saat kaldıktan sonra yıkıyoruz.
Sıra bu kez gerginleştirici ve botoks etkili gece serumunun tarifine geliyor.
Bir kere üzüm çekirdeği yağı özellikle birkaç damla koyacağım. Cildin derinlemesine nüfuz etmesini sağlıyor kullanılan her şeyin, yani dolaşımını hızlandırıyor. Amaç burada hem peeling etkisi hem de dolaşımı hızlandırmaktır. Bunun dışında yine en önemli özelliği tam buğday yağından birkaç damla koydum. Bunun dışında yine aloe vera antioksidan özellikle ikişer damla koyuyorum. Hepsinden 2 damla yetiyor bir sefer için. Papatya yağı yine antioksidan etkisi ve dolaşımı hızlandıracak. Avokado cilde peeling etkisi yapacaktır. Selülite de bunu kullanıyoruz. Evet, yüz serumuna devam ediyorum. Jojoba yağı rengini açar ve yine peeling etkisi yaratır. Son olarak da yine argan oil'den çok argan yağından katıyorum birkaç damla. Bu gördüğünüz gibi bir seferlik karışım. Avuç içine de damlatıp kullanabilirler. Ben böyle görülsün diye damlattım. Çok minicik avucun ortası kadar bir yağ oluyor. Eğer ciltlerinde yağlılık hissederlerse ya da hafif sivilceye meyil varsa mutlaka birkaç damla limon ekleyerek tekrardan yüzlerine sürebilirler. Bütün karışımı birebir olduğu için bir tek sprey şişede birleştirip her gün sabah uyandıktan sonra yıkasınlar ama en önemlisi gece yatarken kullansınlar ki serum etkisi göstersin. Spreyli bir şişede yüzlerine hemen püskürterek kullanabilirler. Her gece kullanabilirler. Ciltlerinin bir ay içinde tamamen parladığını ve açıldığını hissedecekler. Hem renk açılacak hem antioksidan özelliği var. Hem de ciltlerinin gerginleştirilmesini sağlayacak.
Peeling etkili maske tarifini de es geçmek olmaz elbet.
Malzemelerimiz bu besleyici ve peeling etkili maskede yine gül suyumuz var. Gül suyunu çok seviyoruz. Peeling etkili portakal kabuğu var. Bunu birazcık kavurabilirler de kuruması için. Bir tane yumurtanın beyazı çırpılacak. Mutlaka buzlu suya ihtiyacımız var. Bir de karışım kabı. Hemen yumurtamızı döküyoruz. Köpük haline gelmiş. Tatlılarda olduğu gibi maskede de peeling ve özellikle lifting etkisi, yani cildi toparlayıcı etki gösterir. Yumurtanın beyazı. Tek başına bile sürüp dışarı çıkabilirler yıkadıktan sonra. Portakalın özellikle peeling etkisi var. Çok az gül suyu karıştırıyorum ve bunu yüze uygulayacağım. Yüze uyguladıktan sonra buzlu suda bekleyen özel büyük bezlerle cildi temizleyeceğim. Dolaşımı hızlandırsın diye. Bu ipucu çok önemli. Çünkü buz ve buzlu su bizim cildimizdeki dolaşımı hızlandırarak peelingin etkisini artıracak. Cildin daha fazla etkisini göstermesi için peeling açısından ince bir bezi, bir sargı bezini ya da bir streç kağıdı, streç filmi yüzün üzerine sarıp öyle bekleyebilir. Maskenin etkinliğini artırır bu arada. Tıpkı zayıflama maskelerinde olduğu gibi portakalın etkisi daha fazla olacaktır. Boyna ve elleri de uygulayabiliriz bütün bu maskelerimizi.
Şimdi 15-20 dakika bekletiyoruz yine.
Bekledikten sonra buzlu, özellikle soğuk bezlerle temizleyeceğiz cildimizi. Evde de kendileri bu şekilde uygulayabilirler.
Sivilce sorunu olanlar içinse kil maskesi biçilmiş kaftanmış adeta.
Özellikle beyaz ya da yeşil kil bulabilirler. Bendeki yeşil kil, beyaz kil sivilceli olmayan daha kuru ciltli, daha normal ciltler için, yeşil kili de daha yağlı ciltler için kullansınlar. Bunu da anlaştık. Aktardan hepsinden ulaşabilirler. Kili olduğu gibi döktüm.
Peki ölçüsü ne kadar kili?
Bir yemek kaşığı yeterli. Bunun dışında mutlaka gül suyu çok az ekliyorum. Sivilceli olduğu için cildin yeşil olanı kullanacağım. Biraz gül suyuyla yumuşatıp üzerine çok az limon suyu ekliyorum.
Limon suyunun etkisi ne peki?
Özellikle C vitamini sayesinde eğer sivilce fazlaysa onları antioksidan özelliğiyle hem soyacak hem de mikrop kırıcı etkisini gösterecek. Gördüğünüz gibi çok güzel kendi hazırladığınız yeşil kil maskemiz limon gül suyuyla hazırladık. Macun kıvamında yüze sürüp 15 dakika bekletiyoruz.
Peki haftada kaç defa yapsın?
Her akşam bile yapabilirler. Hiçbir sakıncası yok. 15 dakikada ve ardından mutlaka soğuk suyla yıkıyoruz.
Uzmanımız son olarak peeling etkili, cildi besleyici antioksidan bir maske hazırlıyor.
Bildiğimiz kahverengi esmer şekeri blenderdan geçirebilirler. Pudra şekeri de olabilir ama özellikle çok ince olduğu için pudra şekerini kullanmıyorum. Normalde kullanılabiliyor. Kahverengi esmer şeker iri granüllü, normal şekeri de şeyden geçirebilirler, blenderdan. Sadece pişirdik. Suda haşladık bal kabağını. Çok basit gördüğünüz gibi.
Ölçüsü nedir peki?
Bir tatlı kaşığı bal kabağı koydum. Hatta iki tatlı kaşığı püre haline getirilmiş. Ardından toz şekerden bir tatlı kaşığı ekliyorum. Karıştırdıktan sonra hemen cilde kullanacağım. Hem cilt parlayacak, yarım saat bekleyecek, soğuk suyla yine temizleyeceğim. Peeling etkisiyle de bu kabağın içindeki antioksidanın alta geçmesini sağlayacak. Buradaki en önemli özellik bu. İçindeki A vitamini antioksidan etkili. Sivilceli ciltlerde de yapılabilir. Çok pürülan değilse hem peeling etkisini göreceğiz şeker sayesinde. Kabak sayesinde de çok basit cildin beslenmesinin antioksidan özelliğini göreceğiz.